Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben rol kon arkadaşlar. Bugün Will Hero oynuyoruz. Arkadaşlar ben oyunu yanlışlıkla elim çarptı başlattım. Kısaca oyunu anlatayım arkadaşlar. Bilmeyeniniz vardır veya bileniniz de vardır da. Arkadaşlar bu oyunda benim gördüğünüz gibi şuradaki hareket eden benim. Oyunda karakterler oluyor arkadaşlar. Ve karakter çıkartıyorsunuz. Peki nasıl çıkartıyorsunuz derseniz oyunda bazı zombiler var. Yani benim gibi kara zombiler var. O zombileri kılıç veya gibi bıçak gibi şeyleri bularak öldürmeye çalışıyorsunuz. Sonunda da ya prenses ya da bir tane kartal oluyor. Ben prensesi kurtardım. Herhalde kartal olacak. Hemen oyuna başlayalım. Yani çok ölüm de oluyor bende. Şöyle bak gördüğüm gibi. Hoppa, mesela böyle altına geçerseniz ölüyorsunuz. Siz de onu mesela böyle günlük ödül de var. Şu an benim 7920 tane şeyim olduğu için altınım olduğu için bir tane bu kasayı açabilirim. Taç kullanalım. Haydi bismillah. Mesela panda çıktı. Bakalım. Arkadaşlar en iyisi çıkmış. Aynen. En iyisi çıkmış arkadaşlar. He. İneğin bir yönü. O yüzden bunu kullanak. Devam ediyoruz. Anlattığım gibi. Şöyle yani tavsiye ediyorum, oyunu isteyen indirebilir. Oynamak istiyorum. Ben oynamak istiyorum diye. Will Hero. Hobalay. Hobalay. Geç geç geç. Ana. Hiç tepeye gitmeyeyim. Şöyle size böyle biraz atayım. Hop hop hop. Koyunları atmasak. Ha tamam, ölmüyorlarmış. Ama siz bana zorluk çıkartıyorsunuz. Hayır. Tam 90. Aynen arkadaşlar, kartalı kurtarmıyormuşuz. Şahin'e. Arkadaşlar bu video bu arada tek Will Hero ile olmayacak. İki tane oyun çekeceğim. Siz Will Hero'yu bitiririm. Ardından biraz dinler. Bir tane daha video çekerim. Hoppa. Oy, epik sandığı aldık. Bu sandığı da aldık. Hop, çimene saklananlar.
Sizi ben şöyle uyurken bir tıpış tıpış düşürdüm. Hop sen Allah öldüremedik onu. Geliyor geliyor. Patla. Hayır ben de patlayacağım. Allah. Ne oluyoruz? Hayır. 72'ye ne geldik? Biz bir ne diyor? Hesaba ne oldu? Arkadaşlar ben bir burayı seçip hemen görüşürüz geleceğim. Arkadaşlar geldim. Ne olduğunu bilmiyorum ama hesaptan çıktık herhalde. Arkadaşlar bu kadar parayı ben, ama çok güzel şeyler çıkıyor. Şuna bakın, ejderha. Abi bu ne? Ama çok para. Bak bir şuna bakın. Eşit mi? Bak aynen. 2500 10.000. 10.000'e kasmak lazım. Nasıl kasacağız? O da var. Günlük ödül olsaydı 5000. Öbür günlük burada da 5000 olsaydı. Yarın da 5000 o kasayı açardık. Ama onun süresi de fazladır. Bir tane daha alabilir miyim lan? Alamadım. Onu almayı deneyeceğiz. Yeni challenge bulundu. Şu kasayı almayı deneyeceğiz. Veya portaldan başka bir yere de gidebiliyoruz. Portaldan gideriz az sonra. Hatta şimdi de gidebiliriz. Ölmeyelim de. Ölürsek gideriz. Yükselişe pandaya baksın ya. Yüksel yüksel. Oy, orada ne var? Aa. Oha, nereye tırmandım ben? Aga, hayır düşüyorum. Buradan mı düşülüyor? Şimdi dediğim gibi arkadaşlar gidelim portala. Harita seçelim. Red hangisi çıkarsa. Elimi bir yere koy. Yok ya, OTP yapalım ama kısaca red. Ali maça gitti, maç bitti. Ali maça gitti, maç bitti. Bu çıktık arkadaşlar. Ona girelim. Burada amacımız yuvarlanacağız valla bak. Uy. Ödülü göremedim. Ödül neydi lan bitirirsek? Hop. Ona uçuyoruz. On. Allah. Korkuyorum. Hoppa. Hop. Atlamaya gerek yok bence. Ama seni alamadım. Hoppa. Allah. Görüyorsunuz mu? Oğlum benimle birlikte yuvarlanmayın. Ben var. Aa, onlar kesiyor mu? Vallahi yeni öğreniyorum burayı. Arkadaşlar bu arada bu oyunu ben yani 5 yaşındayken falan oynuyordum. Küçükken de.
Seviyordum. Bir oyun bulmuştum. Aa bu ne demiştim falan. Sonra yüklemiştim. Bitirdiğim de olmuştu ha. Zar zor. Şimdi John Team oynayalım. Çok güzel bir kapı. Ödülümüz bunlar. Alırsak bunları mı kazanacağız? Allah. Hani lan ay adamsınız. Siz de toplaşın. Öbürleri nerede? Öldürün lan. Neredesiniz oğlum? Ne? Evet, öpüyorum. Ölmeyin atla. Heh. Ölmeyin dediniz. Hayır hayır. Ha, bomba da patlamıyor. Lan kim batırdı onu? Birini de ben batırmışım. Neyse, yok olurken bir yeni vereceğim. Adamlara bak, adamlar 2000 1000 yok lan 10.000. Ben 50.000. Neyse, portal süremiz bir tane kalmış, onu da bitirelim hadi gelin. Hayalet şehri kazanırsak bu o. Yorumlara yazın hangi haritayı oynayayım portalda. Yazanları oynarım. Dediğim gibi yorumlara yazın, ben alırım. Okuyorum çünkü. Abone ama oynamayak. Aa niye bana bir şey mi oldu? Abone. Allah'ım ne oluyor bana? Allah Allah. En sevmediğim şey. Buradan ben zar zor geçiyorum. Öl. Öl, hayır. Bu arada yeniden başlıyor dersek ne oluyor? Ha. <clears throat> Karakterlere bakıyorum. Arkadaşlar az önce bizim kasa vardı ya, ondan çıkacak karakter nerede ona bakalım. Şuna kupa alalım. Nerede la o? Lan hiç bulamadım. Bu muydu? Bakalım. <clears throat> Girelim. Şu. Bir de şu. Şu nerede ya? Hayır. Arkadaşlar sandığa attım. Olacak şey mi? Almalıyım bir daha. Baksana videoda ne oldu? Arkadaşlar videoda kaza oldu. Sandığa attık.
Küfür ediyor bir tane zombi. Combo hiç oraya bakmıyordum vallahi, komboyu şimdi gördüm. Arkadaşlar o sandığı almak lazım. Hayır. Öyle. Öyle. Hoppala hoppala hoppala. Hoppala. Al adam. Evet tamam aldık arkadaşlar. Hiç sıkıntıya gerek yok da. İkinciye olurdu bu da. Daha iyi olurdu. Yani bir sürü epikten neler neler çıkar. Oğlum biz bayağı devam ediyoruz ha şu an. Abo baba baba baba. Ama var ya kalbime indi alamazsak. Video sonunda ne uğraşırdım almak için. Ama aldık. Patana. Aha. Prenses nerede diyor. Ben de oturun. Kafama düşüyor. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Tamam. Öl lan. Hayır. Isırıyor mu? Arkadaşlar sizinle birlikte 126 gördük valla. Bak yine aynı şey oldu ya. Arkadaşlar o kasayı almaya çalışalım. Hadi çalalım. Hop bir, bir. Öl, öl, al. Ay, adamsın. Şimdi tepeye yüksel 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 alamadık. Ne yapıyoruz? Aşağı atlıyoruz. Demir. Yok be kötüymüş. 3 liraymış. Aa, nasıl aldım ben az önce? Arkadaşlar. Nasıl aldım ben onu? Hop hop hop. Aldım bile. Neyse devam edelim. Hadi. Bir tane daha alalım mı? Arkadaşlar ne oluyor bunda ya? Şuraya seçelim bir de. Heh. Arkadaşlar bir de bitti, yarın gelecek. Arkadaşlar size bir şimdi bir az sonra gelecek bir tane daha video var. Onu da yükleyeceğim. Yükleyemezsem yarın gelir. <clears throat> Bu Hop Pro mu oynayalım? Yoksa Brawl Stars, bu arada hesabımı kaybettim arkadaşlar. Kaybettim dediğim geri açabilirsek açacağım. Çünkü kolay bir yöntemim var. Onu deneyeceğim. Şu an ben böyle JKL diye bir hesapta oynuyorum. Yeni açtım. O yüzden arkadaşlar inşallah alabiliriz. <clears throat> Dediğim gibi hangisini oynayalım ben bir durdurayım.
Arkadaşlar Block High mı oynayayım yoksa Vopra? Block High arkadaşlar böyle bir aracınız oluyor. Yine küçükken başladığım bir oyun. <clears throat> Buldum, yükledim. Size video atmak için. Arkadaşlar böyle bir arabalarla işte çarparsanız patlıyorsunuz. Arabalara makas atarak geçmeye çalışıyorsunuz. Öyle piksel piksel bir oyun. Şöyle göstereyim, ben durdurayım. Arkadaşlar ben ilk bu Hopra'yı göstereyim. <clears throat> Bu Hopra bu. Yani bir karakteriniz oluyor, bir de bıçaklarınız oluyor. Bıçaklarınızla böyle parkur yapıyorsunuz. Minik bir göstereyim. Seçerseniz videoyu yaparız. Aha, kasa da gelmiş, kasa açalım. İşte böyle şeyler var arkadaşlar. Parkur yapmaya çalışacağız onlarla. Arkadaşlar kasayı açalım, gelin. 3 kasa. 3 veya 2. Aynen 2. Arkadaşlar hadi bismillah, lütfen karambit veya kelebek güzel çıksın. Delireyim. Aga. Koy gelseydi keşke. Desert kama kötü, biraz kötü geldi. Haydi bismillah. Haydi. Forest kama. Yok, bugün kötü geldi. <clears throat> Vardı zaten ondan bende. Arkadaşlar şimdi öbür oyunu göstereyim. Arkadaşlar bu oyunda böyle mesela benim uçağım vardı. Öyle sandığınız gibi değil. <clears throat> Mesela şimdi de bunda da araba açacağız. Ne arabası çıkarsa artık. Lütfen güzel çıksın. Şöyle bir yerde yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu çıktı. Ne geliyor? Çöp arabası geliyor. Allah'tan bende yoktu. Şu ortadaki vardı bende zaten. Şunu açtım. Bende var mıydı? Yoktu. Tank geliyor. Minik bir oynayalım mı hadi? Çok minik oynayacağım. Reklam çıktı, ben bir keseyim. Arkadaşlar yeni karakterle oynayalım. Araçlar. Hangisiyle oynayalım? İlk önümüze çıkan hangisi olursa onunla. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Burada da değil. Bu çıktı. Öbür neydi? Çöp araba. Burada. Hoppala. Kaza yaparsak patlamama modunu seçtim. Göstermek için. Konu aynı. Şimdi mesela ben bu oyunda bir makas atıyorum. Şöyle şöyle.
Mesela şu an çarparsak patlamayız. Öbüründe az önce vurduğumuz araç gibi, bunun gibi patlıyoruz. İşte speedimiz var, yani hızımız var. <clears throat> Skorumuz olmalıydı ama bu şey işte eğlencesine oynadığımız için şu ankini skor yazmıyor. Bir de para topluyorsun. Şu an paramız 15 kalmış. Bak böyle göre burada olmuyor. Normalde çok dipten geçince şey oluyor. Overlay. İnşaata geldik abi. İnşaatta ne var abi? Şuraya geçeyim. Benim de inşaat aracı oldum ya. Ama tankla da olmuyor. Şunu alsak var ya. Hadi gel abi, sen de gidiyoruz. Kavşaktan geçtik. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da Blocking ile bitsin. Arkadaşlar, <clears throat> hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.